Saç baş dağılmışım. Evet, farkındayım ama önemsemiyorum. Çünkü doğallık her zaman güzeldir. Bugün şunu düşündüm. Ee, gençler, farkında mısınız? Hiçbiri çalışmak istemiyor. Hiçbiri evlenmek istemiyor. Hiçbiri çocuk yapmak istemiyor. Zaten yapanlar, evlenenler de boşanıyor. O da ayrı bir şey. Neden böyle olduk? Duygularımız kayboldu. Ön yargılar arttı. Küfür, hakaret çoğaldı. İnsanların insanlara tahammülü kalmadı. İnsanlar herkesten korkar oldu. Kapısına bir kilit yerine yirmi kilit takanları biliyorum. İnanın. Ama eskiden kapılarımız açık uyurduk ya. Nasıl bir dönemdeyiz? İnsanlar neden değişti? Dostlarımız, arkadaşlarımız olmayacak mı? Herkes menfaatini mi düşünecek? Herkes menfaat için mi yaşayacak? Nerede mutluluk? Nerede? Bir kahvenin, bir çayın hatırı olmayacak mı? Sonra neden asosyaliz? Asosyal olduk. Olduruyorlar.